Tetralayalım azıcık. Oy oy oy. Bunun bu yılda değişmiş midir acaba ya? Tüm itemlar değişmiş. Hiçbir şeye hakim değilim şu an.
Valla Zeft'te e, Tetra'ymış pardon. Tetra da bilmiyorum. <laughs> Tetra.
Zeft'te muhtemelen şey oynuyorlardır ya.
Ha,
Duality artı Paladin's Primer. Ama e, bana kalırsa şey daha iyi.
olabilir.
Bu ağaç hapsi var ya. Neydi İngilizcesini de bilmiyorum. Ama Türkçesini hatırlıyorum. Ağaç hapsi daha iyi bence. Çünkü adamları ortaya toplayıp Q bırakabiliyorsun içeriye.
Hmm.
Oha, Mayuri hala oynuyor mu bu oyunu? Aa, Kara Kazım var.
What's up?
Karakaz.
Unstable portals detected. It's my turn to pick.
Mayuri'yi ben yani yılda bir falan görüyorum ya. Da. Ne yapıyor, ne ediyor bil- bilmiyorum.
Sunweaver nerflendi mi?
Sunweaver e, büyük ihtimalle.
Bayağı nerflenmiş. on beş A D vermiyor muydu? beş veriyor şu an.
Yok ya.
Kaç veriyordu?
Yani on beş değil diye biliyorum. Yani maksimum ondur herhalde, öyle düşünüyorum.
on muydu? Bir de H P falan Seeker Missile'ı falan nerflemişler galiba. H P vermiyor mu artık?
Yok, H P vermiyor.
Rock and roll!
Ha bak, H P'ni nerflemişler o zaman. Bu arada bunu almasak da olur. Bence şuraya gidebiliriz.
Let's go here.
Olur.
I don't mind yani.
Seismic!
Allies fighting.
Bizim çocuk intihar etmeye karar verdi.
Mal amına koyayım. <laughs> Vallahi geri zekalı.
Switching armor.
Çıldıracağım ya.
I like that.
<laughs> Wanted to steal it dedi. Buldum bir tane. Gold key buldum ben de.
I found a key.
Ben de buldum.
Adamlar geliyor.
Nuh-uh.
Abi.
I'm grounded.
Tuttu beni.
Can't do that.
Öldün mü?
Ben öleceğim.
I'm hurt.
Öleceğim öleceğim.
Kaç ya. Ne al kaç.
Ya.
Adamın grappler var lan.
Shift castledim.
Enemy Oracle online.
Çocuğun hook'u geldi kafama. Hala chase'liyorlar bir de köpeklere bak ya. Geçen oyunu da böyle yaptılar bak. Sonra oyunu kaybettiler. Bir de altıncı falan oldular.
Bir an benim hayatımı kurtarır mı?
Kurtarır kurtarır. Geldi.
Hmm.
Hatta döneriz bile biliyor musun? Jopa.
Bizim adam bir level ama.
I guess we can be friends.
Aşağıda da takım var.
Ben birkaç tane shield için bakacağım şuralara.
The storm is closing.
Evet ben aşağıda... Abi.
No.
Kanka bizim çocuk oynayacak mı artık bu oyunu?
Not even close.
Soldaki takım da bastırıyor.
Hmm, gördüm.
Ben res atıyorum adama.
Okey.
Strong as stone.
Ben şunları açmaya çalışıyorum ama.
Abi çekme beni, ne yapıyorsun? Allah'ım.
İyi misiniz?
Your Oracle is online.
Aptal herif öldürtüyordu beni aslında. Aa, bilek.
Buralarda daha shield olması lazım. Black Rose ben attım oraya.
Bunlar iki kişi olması lazım.
Incoming ally.
İki kişiler mi? Emin miyiz?
Evet evet. Ghost, Ghost'lar ölü.
Allies in combat. I like that.
Geliyorum.
Ama ne koyayım?
Yapma yapma. Koyma.
Abi görmedim, ödüm bokuma karıştı.
Geliyorum arkalarından.
Ben iyiyim de.
Great this.
Çocuğun ölmesi lazım artık. Bayağı low.
Tetra öldü. Öldü öldü.
Aha. Bak köpeklere bak.
Their squad's almost finished.
Şimdi ben çizeceğim canım benim seni. Ha, o tarafa mı kaçacaksın?
Öldü.
Aa, clownlara bak. Dur, clown atalım bunlara.
Şu grapple'ı ver bana. Öf.
Gü- güzel chase'lediniz arkadaşlar, helal olsun.
<laughs>
İyi chase'di gerçekten, bravo size. Köpekler size.
I like that.
Kaçıncı oldular bir de?
Abyssal hatchlings incoming.
Onuncu oldular. Geçen geçen elin aynısı.
Olur öyle. Gold Key'im var hala. Şunu açabilirim ben.
Okey, açalım olur. Yine şey almak lazım. Lavadan korunma perk'ü.
Aynen. Oo.
Vault open.
iki K mı üç K mı ne para çıktı bir tane.
Oo, ne diyorsun ya?
Abyssal hatchlings have spawned.
Sorry now.
They'll be sorry now.
Move it. An allied oracle is scanning.
Bip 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 bip.
Base camp captured.
Infinite mana'yı alıyorlar. Bakalım mı?
Bakalım.
Ork geldi, alayım.
Ooh, that's cool.
Kamp çıkacak şurada.
This way.
Aşağıdaki kampa gidiyor.
Abi zıplamayı unuttum.
Storm tightening.
Erken zıpladım daha doğrusu.
A little more can't hurt.
Nerede ki bu çocuklar? Şur şurada kamp aldılar. Ha buradalar.
Yukarıdalar.
Evet, yukarıya aldılar. Gösteriyorum. Hmm. Kara Kazım.
Kara Kazım'a yazık olacak. Merhaba. Bir hook denemesi geliyor. O ne lan öyle?
Back off.
Uf, üç üçe üç adam.
Oy!
The stage.
Abi çocuk beni şeye götürdü ya.
Good fever. Twinkle.
Elinaları öldü.
Kanka çocuk beni şey ultisine çekti.
I was bored.
Of.
Aa, Infinite Mana bundaymış.
Meteor beast incoming.
Okey, burada adam yokmuş.
Seismic.
İnanılmazsın ya. Yukarıda bir şeyler duydum şurada. Farm aldılar.
An ally is recalling to your position.
Ben bir item değiştireyim ya.
Tamam.
Kes artık canım benim ona. Hadi ya.
Infinite Mana lazım mı?
Valla bana lazım değil. Bence sana daha çok lazım olur o. Thunderbolt alalım.
Base camp captured.
Test istemiyorum ya.
A meteor beast has landed.
Deneyelim hadi şunu.
Aynı takım burada.
Bizimki Meteor'a başlamış. Bu Love Perk'ü neydi ya? Buymuş, buldum.
Termal Suit.
Buldum buldum. Tabi taste aldım şuradan. Paranız var mı? Bende hiç yok çünkü.
altı K var.
Oo, güzel, ben birazcık para isteyeyim sana.
Hmm, Hatta var ya şöyle bin beş yüz isteyeyim ben sana.
I need some coin.
The storm is closing.
Bir takım aşağıdan geliyor.
World Mother's blessing.
Pika görüyor musun?
Hı hı. Mayuri.
Ah be.
İki mi bunlar?
Öyle gözüküyor ama.
Break this.
Çocuk bizim çocuk düşmüş.
Half the squads are gone.
Ha, düşmemiş.
Nuh-uh. Clearing space.
Ölecek bu.
Base camp has sighted an enemy.
Başka takım geldi.
Aha gördüm.
Finished him off.
Enemy in base camp vision.
Ben çıktım bir tık.
Lan bana niye gitti? Oyun.
İyi misin? Oo, kesiyor musun bir de?
Krallarını aldım da al- kaldırıyor elini.
Bir saniye. Bakacağım oraya doğru o zaman. Oynar mıyız?
Aa, hayır hayır.
Ha okey.
Hepsi beni chase'liyor.
Öyle desene.
Oo.
Four teams remain.
Hadi bir daha chase'leyin beni. Hadi. Hadi. Ananı s-
Last survivor.
<laughs>
Alone again, huh? Whatever. I'm used to it.
Glider'ı değiştirmeleri lazım ya.
Chase'lediler galiba.
Evet.
I always go back for my friends.
Yani glider'ı açıp kapatıyorsun ama glider hala açık sayıyor.
Base camp has spotted an enemy.
You're welcome.
Bir muhabbeti var. elli milyon kere falan öyle öldüm.
Walled off.
Enemy in base camp vision. Your base camp is under attack.
Basecamp vermese miydik ya? Gerçi Meteor solunu almışlar.
Base camp lost.
Geliyor da. Tuttum birini.
Hayır ya!
Nasıl ya?
Testo Taylan. Adam res alıyor burada Testo.
There's an enemy here.
Allies fighting.
A little more can't hurt.
For the glory! Clear the stage!
Abi
Bring this!
ben öleceğim. Ölmedim.
The Lava Baron will soon appear.
Hayır ya, sen nereden geldin?
Celeste'lerini kestim.
Kanka ben öleceğim öleceğim.
Celeste'lerini kestim.
Arkadan başka takım geldi. Vicious Killer geldi. Sen çıkabilecek misin?
Ee, bunu al.
Köpek herifler ya.
Ben nereden res alacağım ki?
Three teams left.
Ha, bizim şeyler öldü bu arada. Bizi chase'leyen adamlar öldü. Şurası var ama çok mu uzak? Şu.
Beacon here.
Valla deneyelim.
Ah.
What the fuck.
Aldın aldın.
An enemy oracle is scanning. The Lava Baron has arisen.
Let's win this! Found some food. I'm healing.
Burada bayağı bir kutu var ama.
Geliyorum bakalım.
Jump, jump.
Çok da bir şey yok.
Oh, got ya.
Shop'a gidelim.
Level almamız lazım bizim ya.
Warning, storm closing.
Block. Can't do that.
Incoming ally.
Biri şurada res aldı.
Strong as stone.
Orada mı aldı ya da? Ben bunların base camp'ine çökeceğim ya.
Pek pek. Bunlar nerede oğlum? Fightlıyorlar hala.
Bilmiyorum.
Base camp captured.
üç takım kalmış. Perkleri alayım artık ya. Biraz erken alıyorum ama.
<laughs> Abi adamı bombasını tuttum ya. Allah'ım ya.
<laughs>
Yani adam troll delisi etti beni ya.
I need some coin.
Ah be.
Bu tek mi ya?
Bakalım mı be? Giderim oraya. Evet, tek olabilir.
O tek bu arada, evet.
Tek tek tek.
Allies in combat.
Abi ya.
Hayır ya, yine deşi var. Testo Taylan.
Storm tightening.
Oğlum bu çocuğun deşi ne kadar çabuk geliyor ya.
Aşağıdan geliyorlar.
Okey. Dunkladım.
Ee.
Öldü çocuk. <laughs> Crown aldı diğeri. Crown alana mı baksak?
Enemy Oracle online.
Bırak bırak onları bırak, Crown'a bakalım. Deş rest alsın onlar. Bırak. Aa, çocuk da rest alıyor abi, inanılmaz.
O da alıyor. Ah.
Tamam bırak savaşsınlar ya. Uğraşılmaz bunlarla.
Direkt şu yukarı gidelim ya. Hiç uğraşmayalım.
Base camp captured.
Al.
Nuke'um var. Basecamp atarım.
Your Oracle is online.
Basecamp atarım bir tane.
That's a strong enemy.
<laughs> Çocuk korktu diye direkt ultiye bastı.
Nuke'ladım basecamp'lerini. Öteki takım da giriyor onlara.
Aha yardım.
Break this.
Çektim birini.
Nerede bu? Ee, şuradalar.
Let's go here. That one's done.
Base camp has spotted an enemy.
Now we can crush everyone.
E, Luna da on saniyeymiş.
That squad has only one survivor.
Slam.
Niye res alacaklar ki ama ya?
This armor's awesome. Hold on, I'm healing.
Of.
Oy bu adam.
Öldü bu, öldü.
Right, jump, jump. Capalapita.
Warning, storm closing.
Bu ne lan?
Ya şu Crown'u bitirelim, bunları keseriz sonra. Yanında yanında yanında.
Allegra.
Your base camp is under attack. An enemy Oracle is scanning.
Tetra'yı çek.
Çok iyi. Aa, öldü bir de. Crown'a bakabileceğiz mi?
Finished him off.
Kur'an, Kur'an'a bakalım. Kur'an'a bunları sikme. Orada.
Can't do that. Hold still.
Slowladım.
Need to heal.
Ya bro. Allah'ım yarabbim çıldıracağım.
Enemy in base camp vision.
I'm healing.
Div'ine'de falan var, bu çocuk kesmek de sıkıntı olur.
Base camp has sighted an enemy.
Hayır ya, bizim çocuk ölecek. Kanka kafayı yiyeceğim artık ya.
Their squad's almost finished.
Ben bizim adamı alıyorum ya.
Hayır.
I'm stunned.
Testo Taylan hayır ya.
You were
Beni de alabilecek misiniz?
Ee, hooklayabilirim. Neredesin?
Ya hookla, şuradayım.
help.
Hooklama ya da direkt bana yürü. Bilmiyorum, öleceksiniz. Yanındayım.
Eee, hadi.
Abi hayır.
<laughs> Çıkamıyorum.
Geliyor sana. Ya kanka. İnanılmaz gerçekten ya. Bibo. Abi çocuk gerçekten bir şey söylemek istemiyorum çocuğa. Çıkamadım. Aha. Çok iyisin.
Aldım sizi. Alan mı ne?
Final showdown.
Abi ben öleceğim.
Storm tightening.
Oğlum ne gıcık bir şey bu. Lan.
Şeyde Crown'u da var ya. Ama Crown diyorum şey de var ya. Rewind. Bizimki ne yapıyor oğlum? Bizim çocuk yine ölecek ya. Yapma şöyle şeyler. Pika param vardır bu arada. Gidip shop'tan Rest Beacon alsana. Çocuk bizim çocuğa dönecek. Aha öldü o. Hayır ya. Daha Rewind'i var kanka.
Beacon almaya gideyim.
Al al. Al koy direkt. Bizim çocuk öldü.
Aldım aldım.
Tamam.
I guess we can be friends.
Stunladım ya, öldüm, öldü bu. Öleceksin mi artık?
Get for the Ferrari!
Helal be.
Sonunda ya. Allah'ım ya.
Evet, nefret ediyorum Ellunalardan ya. Kötü oyuncu olmalarından ziyade bir de şöyle salak salak e, damage atıyor ya. Ne dedin?